İkinci fırka Arap ve Arnavut taburları emirlerinize hazırdır hünkârım.
Musab Çavuş.
Emrinizdeyim hünkârım.
Yaş kaç?
42 hünkârım.
Ne zaman terhis oldun?
16 yıl önce.
Hizmetin daim olsun. Musab Çavuş 18'indeydi asker alındığı vakit. Terhis olduğunda bize bir mektup yazmıştı. Osmanlı askeri olmaktan duyduğu şereften bahsediyordu. Bizden bir ricası olmuştu. İzin verirsek bir ömür asker olarak hizmet etmekten alıkoyulmamasını istemişti. Yani terhis olmak istememişti. Biz de ricasını kırmadık.
Arap askerlerinizin devletine olan bağlılığı hayrete şayan.
Esat Efendi,
Emirlerinize hazırım hünkârım.
nerelisin?
İşkodra.
Kaç harbe katıldın?
93 Harbi ve Yunan Harbi hünkârım.
Kaç cephede savaştın?
93 Harbi'nde 8, Yunan Harbi'nde 5 cephede hünkârım.
Kaç yara aldın efendi?
7 kurşun yarası, 3 kasatura, 6 süngü.
Gazi oldum deyip niçin terhisini istemedin?
Şehadet nasip olmadı hünkârım.
Niçin şehit olmak istersin?
Bu toprak için hünkârım.
Nedir o bir avuç toprak?
Anamın duası mı desem, evimin duvarı mı desem, bütün bir vatan mı desem hünkârım bilmem ama şunu bilirim, bir avuç toprak vereceğime düşmana canımı veririm.
Eyvallah efendi. Bu asker mi bize ihtilal yapacakmış?
Bu askerler ancak Abdülhamit sevgisi yüzünden birbirine düşerler.